Muhittin Böcek, sen Kürtlerin belediye başkanı değilsin. Ji vir heya Erbîlê silav rêz, heya Kobanî, heya Silêmanî, heya Şeqlewa, ji Baba Tahir Üryan vir de Ahmedê Xanî, em bêjin Gazi Muhammed, Mola Mustafa Barzanî, şehîdên Kurdistanî, Şeyh Said, Seyit Rıza, Ali Şêr, Zarife Ana û hezar silav, hezar silav ji İmralı re. Newrozê we pîroz be, Newrozê me pîroz be. Değerli arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, biliyorsunuz hem Nevroz'u hem seçim mitingini bir arada yapıyoruz. Şimdi şu yan tarafta bulunan billboardlarda asılı olan bakın ne diyor, ne diyor? 5000 lira kira desteği verecekmiş. Gençlere 7500 lira verecekmiş. Önce pahalılığı yapıyor. Önce hırsızlığı yapıyor. Arkasından destek vereceğini söylüyor. Şimdi değerli arkadaşlar, sevgili Nesibe arkadaşım, eş başkanım ve ben, biraz önce bu sahneye çıkan tüm ilçe eş başkanlarımız, bakın biz neyle mücadele ediyoruz? AKP devletin uçağı, devletin kağıdı, devletin kalemi, devletin arabası, devletin benzinini kullanıyor ve AKP'nin 15 yıllık belediye başkanı Hakan Tütüncü Kepez'i bataklığa çevirdi. Şimdi kavşaklara yazmış 22 katlı kavşak yapacağım diye. Yahu sen Kepez'de bir tane kavşağı yapamadın. Kavşağın altında insan sel suyunun içinde boğuldu. 22 kavşağı nasıl yapacaksın sen?
Sevgili arkadaşlar, mesele Antalya'yı bir dünya kenti yapabilmek. Şimdi Antalya'ya altın çağını yaşatacağını söyleyen bu adam Kepez'e bataklık çağını yaşattı. Öbürü ne yaptı? Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek. Şimdi arkadaşlar 2019'da biz AKP'ye karşı bu adama destek verdik. Belediyeyi aldı. Bakın yazmış. Sokaklara astığı afişlere yazmış. Herkesin belediye başkanı diye. Şimdi Muhittin Böcek, sen Kürtlerin belediye başkanı değilsin. Kadınların, emekçilerin, yoksulların, turizm emekçilerinin, inşaat işçilerinin, tarım emekçilerinin belediye başkanı değilsin sen. Sen bir avuç kompradorun belediye başkanısın. Senin zihniyetinle Afyon'da DEM Parti giremez diyen faşistin zihniyeti arasında bir fark yok. Bolu'da aynı kaldırımda yürümem dedi. Behey faşist, seninle aynı kaldırımda niye yürüyelim? Faşistlerle aynı kaldırımda yürüdüğümüz görüldü mü? Değerli arkadaşlar, bakın buradan ilan ediyoruz. Biraz sonra vekilimiz, Merkez Yürütme Kurulu üyemiz arkadaşımız da konuşacak, ayrıntıları anlatacak. Lakin biz CHP ile görüştük. İlle de görüştük, merkezle de görüştük. Ne dediler biliyor musun? Biz bir sürü öneride bulunduk. Sadece şunu dediler. Hele bir seçim olsun bitsin, ondan sonra oturur konuşuruz. Ya sen ağasın, biz maraba mıyız? Arkadaşlar, bakın yalan uyduruyorlar ha. Hiçbir ilçeden ve büyük şehirden çekilmeyeceğiz. Bakın, mahallelere gidip DEM Parti çekilecek diye yalan uyduruyorlar. Asla çekilmeyeceğiz. Ve sizden özellikle birkaç şeyi rica ediyoruz. Bir, Sandıklara sahip çıkın. Oylarınıza sahip çıkın. İki, hareketli seçmeni Kürdistan'a gönderelim. Varsa arkadaşlar Diyarbakır'a, Ağrı'ya, Van'a nereye gidecek arkadaşımız varsa ücretini partimiz karşılayacak. Gidip oyunu kullanıp gelsin arkadaşlar. Bir de diyorlar ki AKP ile yeni çözüm süreci başlıyor. Sakın bu yalana kanmayın arkadaşlar. Bakın bir yandan Bağdat'a, bir yandan Erbil'e, istihbaratı gitti, Dışişleri Bakanı gitti, Savunma Bakanı gitti, Washington'a gittiler, Kürtleri katletmek için izin istiyorlar. Bu IŞİD canileri, IŞİD canilerini Kobani'de Kürt kadınları kurşuna kurban etti. Bu Newroz bizim için çok önemli. Diyarbakır'da 1 milyon 700, İstanbul'da 1 milyon, Van'da 1 milyon. Değerli arkadaşlar, bu burada yapılan finaldir. Şu anda meydanda 30 bin insan var değerli arkadaşlar. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Biz seçim çalışması yaparken arkadaşlar çok kıt olanaklarla yapıyoruz. Antalya genelinde sadece 6 tane arabamız var arkadaşlar. Biz kendimiz emeğimizle yolda, yolakta, caddede, sokakta, pazarda, çarşıda her yerde çalışıyoruz.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.